Oğlum, oğlum ne oluyor lan oğlum? Hey yo, ballarım, peteklerim, bir tanelerim, canımın içleri ve yanaklarından öptüklerim. Nasılsınız? Bugün düğmelerle dolu bir odadan çıkmaya çalışacağız. Bir ona basacağız, bir buna basacağız. Ama hangisi çıkış bilmem ne. Ya bu kadar biliyorum. Bir sürü buton var sanırsam ve bu butonlara basa basa çıkışı bulacağız herhalde. Başlayalım. Ne oldu lan, hemen başladı mı? Sadece oyunu açtım. Hiç giriş miriş yok. Dümdüz oyuna başladı lan. yüzde doksan sekiz akıl sağlığım var. Lan bu bir korku oyunu olmaması lazımdı. <laughs> Korku oyunu değildi ya. Nereye gidiyorsun lan? Şşt, alo. Lan. Şşt lan. Lan. O bana lazım mıydı ya acaba? Yok. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ne oldu? Ne oldu? Şşt, ne oldu? Şşt, alo. Şşt kanka. Ne oldu? Allah Allah. Niye gitti ya? Niye geldi, niye gitti? Ben anlamadım ki. Ee, basalım, bir şey daha basalım. Ay, ay bu ne ya? Ya bu teyze hep... Aa! Gider misin? Akıl sağlığım seksen dört de iyi. Oğlum, oğlum ne oluyor lan oğlum? <laughs> Aa, kafamız güzel. Kafamız güzel, iyi, iyiyiz. Bu buton bu çocuğu getiriyor anladığım kadarıyla. Ananı s**eyim senin ya. Allah'ım tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim ya. Allah Allah. Ablacığım gider misin? Ablacığım gider misin? Bu, bunu nasıl bırakacağım? Ya ananın... Ya. <laughs> Delireceğim. Aha bu ne? Bu lazım bir şey mi? Oğlum ben bunu nasıl bırakacağım? Ne yaptım lan? Neyse. Bu da lazım değil. Şuradan uzak dur ya. Akıl sağlığım altmış altı ya. <laughs> Ya Allahümme salli ala. Tövbe estağfurullah. Bir tane daha koydu bana. Akıl sağlığım elli beş. Heh, ne bu? Oğlum git la. Fare var ya, bunların hepsini götürüyor. Ben masanın üstüne koyacağım bundan sonra. Ha tamam, R ile atıyormuşum. Bu yüzde on akıl sağlığı veriyormuş. Bu yüzde yirmi veriyormuş. Bu yüzde otuz veriyormuş. Şuradan devam edelim. Ananın. Ne yaptı? Ne oldu? El geldi. Gitti. Tamam, bu bu demekmiş. Ah ah ah! Hah. İyileştim. Hı, elma. Bunu yiyebiliyor muyum bari? La bu! Bunu da almış. La bu fare bunu almadan ben nasıl şey yapacağım? Elma bana lazım mı? Değil sanırım. Pardon.
Sen... Lan olursun. Neyse. Şunun şey olduğunu biliyorum en azından. Elma olduğunu biliyorum. Şu elma. E buna basamıyor muyum artık? Ha. Tamam, bu elma. Anladım. Bu dünya. Dünya bana lazım değil. Bu. Ha! Al. Al. <laughs> Ya bak kaşar. Bak kaşara bak kaşara. <laughs> Götürüyor bak. Ne oluyor lan? Heh. <laughs> Tövbe tövbe. Bu ne? Raket. Lazım değil raket bana. Allah'ım fare. Bu ne? Ne yapıyorsun lan? Sigara <laughs> sağlığa zararlıdır diyecektim. Ah. Ablacığım. Bir tane koydu götüme. Neyse, bakıp bakmamam bir şey değiştirmiyor. Her türlü bana koyuyor. O yüzden bir dahakine bakacağım neymiş o abla. Devam edelim buradan. Bu ne? Oh! Şırınga düştü. Yap. Si. Sibome sibol. Dur. Dur. Bas. Heh. Hop. Neredeydi lan şimdi o? Şurada bir tane şey vardı ama mavi. Mavi bir şey düşecekti sanki. <laughs> Mavi şey düşecekti dedim. Bu muydu? Lan lan! Yine aynı şeyi nasıl yapabilirim? Ya durduk yere akıl sağlığımı düşürdüm ya. Bu muydu? Bu ne? <laughs> Ya lanet olsun. Lanet olsun. Hangisiydi? O ne lan? This event is currently under... What the fuck is that? Bu muydu? Aa, taş düştü lan. Hop. Buyurun. Oğlum hangisiydi ya? Kafası düştü. Kafasını geri taktı. Fare her şeyi götürüyor ya. <laughs> Burada bir şeye bastım ya. Bu ne? Lazım mı? Değil. Ne düştü? Aa, ilaç. Dur. Bu muydu? Aa, bir kere alabiliyormuşum lan. Bu ne? Ha! Heh. Tamam. Bir daha. Aa. Hmm. <laughs> Hmm. Ha, o da buydu o zaman. Bu ne? O ne lan? Bu ne? Ha, pervane. <laughs> At. Bu ne? Ananın ananın ya. La, bırak peşimi. La bırak peşimi manyak. Ne oldu şimdi? İyi.
Oyun. Şurada top vardı. Şu muydu top? Ananı satayım. Bu değilmiş top. Bu değilmiş top. Top bu değilmiş. Top bu değilmiş. Şurada bir tane top vardı ya. Oğlum. Hah. Top. A. A. Lan dur. Oyun oynuyoruz şurada. iki üç eğlencemiz var ya. He! Basket. Allah'ın fare. Çok koşma. Akıl sağlığım da altmış yedi. <clears throat> Aha. Duydun mu ya? O ne lan? Uzay mekiği attı. Lazım değil. Lan. Fare uçup binip gitti lan. Bu ne? Yağmur yağıyor. İyi. Yağmur devam edecek mi böyle? Hayır. Oh. Aa, bir saniye. Awaken aldım. Birkaç saniyeliğine Awaken aldım. O zaman bana ne lazım? Dur. Bu ve bu. Tamam. Şu tarafları hiç oynamadım. Bu taraflara bak. Buraya bakacağım. Nerede lan? Nerede lan? Neredesin lan? Bir tanesi burada. Diğeri nerede? Göremiyorum. Aa! Tövbeler olsun. Göremedim. Hop. Burada yoktu ama gördüğüm kadarıyla. Al işte ya. Bak yine ya. Tövbe tövbe. Ya gider misin ablacığım ya? O ne lan? Kocaman bir şey düştü. Bunu alamazlar artık herhalde. Bu ne? Ah! Tamam buldum. Ama yine de diğerlerini de görmek istiyorum. Hepsine tıklayacağım. Lan oha! Ya bu kral neye üzülüyor? Ben ona şey yapamıyorum ya. Kanka bunu istiyor olabilir misin? Bunu istiyor olabilir misin? Ama şunu alayım. Onu istemiyor musun? Tamam. Bu ne? Bu ne lan? Ne oluyor lan? Onunu satayım. Beklemiyordum. İyi, daha büyük bir şey olmadı Allah'tan. Bu ne? Olur. Yağmur hiç dinmeyecek sanırım ya. O ne? Bowling şeyi düştü. Bu ne? Aa! Dur! Bu muydu? Hayır. Neydi o çocuğunki neydi? O çocuk. Hah! Buluşturdum. Buluşturdum. Hadi. Hadi. Ay. Ya. Ya. Güzel. Mutlu oldum. Ya artık gidebilirim. Görevimi yerine getir. Lan. Görevimi yerine getirdim.
Shit. O ne lan? Televizyon var mıydı burada daha önce? O s**tir lan. Hey. Hey gidi günler hey. O tekte. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sor arada sıra. Ablacım ya. Ablacım ya git. <clears throat> Fare lazım değil. Fare al kankin. Heh. Bunu alırım. Heh. O ne lan? Ha. Tamam bir saniye. Ben bunu diyelim ki koydum. Ye bakayım. <laughs> Ne oldu lan? İt. Defol git lan. O ne lan? Ok. Alayım mı? Ne yaptı lan o? Heh. O bana lazım. Mü kaldın mı diye sor arada sıra. Bu, bu herhalde. Takunya. Hop. Ananın amı. <laughs> Gerizekalı, korktum. Gebermeye üç kalmışım. Aha. Aha vallahi kalpten gittim. Aha kalpten gittim lan. İşte abla, abla özür dilerim. Özür dilerim. İşte özür dilerim, özür dilerim. İşte ah. Ay bayıldım lan. Ay bayıldım. Ne, ne olacak şimdi? Saçmalıyorsun. Sana da hey. Çok, çok da korkmadım aslında ama benim akıl sağlığından çok götürdü. Ne oluyor lan? O neydi lan? İlk defa gördüm. Oo, bu ne? Ne oldu? Ne oldu ki acaba? Ananı s**. Ananı s**. Ha tamam sıçtım. Tamam tamam sıçtım sıçtım. Öldün. Öldün tamam öldün. Boğ beni boğ. Boğ beni. Öldüm ne yapayım? Demiştim bir tane ablaya adiyorsun diye. Evet. Taş. Takunya. Ah, şunu yüz elli defa görüp almamak şeyinde olduğum için hatırlayabiliyorum. Ama şu takunyaları hiç görmedim, takunyaları. Top. Evet. Asıl bununla oynayacaksın işte.
Du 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 du. Aa. Du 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 du. La dur la. Neyse aman. Vallahi istesem düşmez ya. Neyse iç. Devam edelim. Biliyordum mesela böyle bir şey olacağını. Ben de seni çok seviyorum güzellik. Çok güzelsin. Değil. O ne? Ananı satayım. Aslında çok iyi olur da. Tamam, yapabilirim. Bir tane takunya, bir tane taş, brokoli. Takunya, taş, brokoli. Tamam. Hazır mıyız? Burada yok. Brokoli burada. Takunya şurada. Taş şurada. Tamam. Brokoli de şurada bir yerdeydi. Dur bir saniye. Ne yapıyor lan bu? Şey taşı almadan atayım da şuraya. Tövbe tövbe. Game. Aa, Game'in G'sin A'sı o zaman. Neredeydi? Şurada bir yerdeydi. A herhalde. <laughs> Neredeydi? Şurada bir yerdeydi dediğim her şey böyle bir anda tak diye giriyor ya bana. Akıl sağlığı geldi. İyi. Allah. Oynayayım bari. Atamadım ki. Ya. Eğlenemiyoruz da ya. Ya yeminle burada bir yerdeydi ya. Ne oldu lan? Hah, brokoli. Takunya'yı bulamadım ama hala. Takunya da burada bir yerdeydi ya. Aa! Bu takunya değil. Renkleri değişti. Hı, A. Eyvallah. Eyvallah hocam. Eyvallah gerçekten. Tıklayabiliyormuşum. A. Daha iyisi. Daha iyisi hocam. Tamam, takunya için. Takunya burada değil miymiş ya? Oğlum takunya burada değilmiş lan. Aa, şurada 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 şurada. Tamam. Tamam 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 tamam. Bir saniye, bu ne? Ananı. Hayır, lütfen akıl sağlığıma çok fazla zarar verme. Lütfen akıl sağlığıma çok fazla zarar verme. Takunya! Ah, satayım. So, sıçmam mı lazım? Okay.
I believe I can fly. Evet. Bu efsane beyin yakan oyunun da sonuna geldiğimize göre arkadaşlar, eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, o minnoş parmaklarınızla da minnoş yorumlar yapmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir de beni Instagram'dan takip edin ya.